Evet arkadaşlar. Şimdi kanalımızdaki ilk yeni videomuzda Eren'le Uygar, yani yeni üyemiz Eren'le bir koşu yarışı olacak. Ben de onlarla koşacağım, onları çekmek için. Onlarla beraber koşacağım. Eren çok hızlı koşuyor. Hadi Eren, herkes yerine. One. Durun. Dur dur dur. Kenara gel, kenara kenara kenara. Kenara.
Ben
Uygar, sen kenara gel. Heh, tamam. One. Two. Three. Hadi başla. Mavi, mavi arabadan geri. Mavi arabadan geri gelin. Şimdi geri gelin. Evet arkadaşlar. Arabaya değen kazanır. Ve Eren yeniyor. Çok az farkla yeniyor. Evet. Boş ver Uygar. Yani yine de Eren çok hızlı koştuğu için. Sen de biraz yatıştın onu. Evet Eren. Çok aferin size. Ve kazanan Eren. Evet. Dışarıdan gelen sesler için çok özür dileriz. Ama bir tane şarkı geliyor. O da benim arkadaşımın abisi çalıyor. O da yani sizin için de çok güzel bir şarkı. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Baran Doğan.